Evet, değerli arkadaşlar. Birincisi, her ay bir ile önceden haber vermeden bir ili ziyaret edeceğim. Normalde Aralık ayında gelecektim Denizli'ye. on bir buçukta haber verdim il başkanımıza. İki buçukta da geldim. Bazen illere böyle yapacağım. Arabayla gidilebilir.
Yani sürpriz ziyaret buradan mı başlıyor?
Evet, evet. Ee, bakalım örgütlerin hareket kabiliyetini bir görelim diye. Önümüzdeki haftalarda da başka bir ile bunu yapacağım. Ama Aralık ayı içerisinde Denizli'ye planlı bir şekilde geleceğim. Ee, gayet güzel sınavı geçtiler. Değerli arkadaşlar, Muğla'dan yola çıkarken dolar on on altı idi. Şimdi üç dakika önce baktım on yirmi üç. Yani yedi kuruş artmış Muğla'dan buraya gelene kadar. Dolar on liranın üzerinde. Şekere yüzde yirmi beş zam gelmiş. Mazot çiftçi deposunu dolduramıyor. Çiftçi gübre alamıyor. Doğalgaz uçmuş gitmiş. Sanayide yüzde kırk sekiz zam gelmiş. Elektrik fiyatları uçmuş. Böyle bir ortamda Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, ben ekonominin kitabını yazdım diyor. Keşke kitap yazacağına kitap okusaydı. Özet okumak yerine kitap okusaydı, bilime inansaydı, hukuka inansaydı, liyakata inansaydı, tek adamlık özentisinden vazgeçseydi, memleket bu hale gelmeseydi. Kitabı yazmış ama okuma zamanı kalmamış. Böyle bir ortamda Türkiye'nin ekonomisini düzeltmek için kısa vadede yapılması gerekenler, uzun vadede yapılması gerekenler var. Kısa vadede K D V derhal on sekizden on beşe düşürülmeli. Temel gıdalardaki K D V sıfırlanmalı. Ö T V yeniden ayarlanmalı. Ve <clears throat> vatandaşlık maaşı gündeme gelmeli.
elli artı biri getirirken Erdoğan ve AK Parti taraftarları bu sistemin omurgası olarak elli artı biri göstermişlerdi. Şimdi alamayacaklarını görünce bunu tartışmaya açıyorlar. Bunun farkındayım. Seçimler beş yıldan dört yıla indirildi. Sonra tekrar beş yıla çıkarıldı. Türkiye deneme tahtası değildir. <clears throat> Erdoğan'ın talepleri doğrultusunda Türkiye'nin anayasası şekillenemez. Onun kişisel isteklerine göre düzenlenen bir Türkiye olamaz. Önce bu kafadan vazgeçelim. Önce anayasayı Erdoğan'a uydurmaya çalışıyoruz hep. Erdoğan anayasaya uyarsa daha sağlıklı olur. Önce burada bir anlaşmalıyız. Üçüncü bir ittifak, seçim ortada yokken ittifakları konuşmayı doğru bulmuyorum. İttifak olmaz demiyorum ama seçime yakın, seçime üç ay kala ittifaklar olabilir. Ama ortada daha seçim yokken ittifaklarla yola yürümeyi siyasi partilerin kendi tabanlarına haksızlık olarak görüyorum. Bir iddiasızlık olarak görüyorum. Biz Memleket Partisi olarak elli artı bir almak için, tek başımıza iktidar olmak için var gücümüzle çalışacağız. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. Çeyrek altın, gram altın Erdoğan'ın icadıdır. Önceden AK Parti iktidarlarından önce çeyrek altını yabancılara takardık. Uzaklara. Şimdi çeyrek altını yeğenlere takıyoruz. Hepimiz. Çeyrek altın bilezik yerine geçti artık. Nasıl yeğenlerine bilezik takardın? Uzak akrabalara da çeyrek altın takardık. Şimdi çeyrek altını yeğenlere takar olduk. Gram altın bunların icadı zaten. Bu kafayla giderlerse dolar on beş lira olur. Helalleşmek güzel bir şeydir. Helalleşmek dinsel bir terimdir. Vicdani bir terimdir. İnsancıldır, barışçıldır. Buna hiç itirazım yok. Helalleşme dini bir terimdir. Hesaplaşma siyasi bir terimdir. Hesaplaşmak da seçim meydanlarında olur. Aklanmak ise hukuki bir terimdir. Seçimi kazanınca aklanmış olmazsınız. Seçim meydanlarında hesaplaşırsınız. Biriniz kaybedersiniz, biriniz kazanırsınız. Ama ka- kazanan aklanmış sayılmaz. Aklanma yargıda olur.
Şimdi altını doldurmadı Sayın Kılıçdaroğlu. Benim merak ettiklerim var. Eğer helalleşmede bir, Alevilerle helalleşmek istiyorsa haksızlık ettik bu insanlara. Bunlar e, vergi verdiler ama cemevlerine devlet camilere yardım etti ama cemevlerine yardım etmedi. Alevilere haksızlık ettik, helalleşelim diyorsa kabulüm. Evet, helalleşmeliyiz Alevilerle. on iki Eylül zindanlarında Metris'te işkence gören solcularla helalleşmek gerekiyorsa, bunu kastettiyse kabulüm. Mamak zindanlarında işkence gören ülkücülerle helalleşelim diyorsa buna da kabulüm. Bunlar oldu. Silivri zindanlarında eziyet gören, balyozda, kumpasta inim inim inleyen insanlara helalleşelim diyorsa buna da kabulüm. Ama keşke Yunan galip gelseydi diyenlerle helalleşmek istiyorsa ben yokum. Burada ben yokum. Camileri ahır yaptı yalanını söyleyenlerle helalleşecekse orada da yokuz. Camilere saman konuldu. Bu doğrudur. İkinci Dünya Harbi'nde Alman orduları Trakya'ya yaklaşınca köyler boşaltıldı. Camilere saman dolduruldu. Samanların içine silah saklandı. Türkiye'yi savunmak için bütün bunlar yapıldı. Ama bunu bugün camilere saman dolduruldu derseniz yalan söylersiniz. İşte pandemide de camileri kapattı Erdoğan. Birisi çıkıp şimdi dese Erdoğan camilerimizi kapattın. Onun gibi bir şey olur. Sahtekarlık olur, yalan olur, geçmişimize hakaret olur. Bunu kastediyorsa burada da yok. Atatürk soykırım yaptı diyenlerle helalleşecekse orada da yok. Çünkü böyle bir şey olmadı.
Peki sizce neyi kastediyor?
Bakın açalım şimdi. Neyi kastediyorsa, bunları kastediyorsa yokuz. Eğer bunları da kastediyorsa yirmi üç Nisan'dan sonra ne geliyor? bin dokuz yüz on beş geliyor diyenlerle helalleşecekse burada yokuz. O eziklik olur, o samimiyetsizlik olur. Bu ülkede yıllarca sahte mağduriyetler yaratıldı. Bu sahte mağduriyetleri yapılmış gibi onlarla helalleşelim diyorsanız orada yokuz biz.
Buna K H K'yı da ekliyor musunuz?
Yargı kararlarını önemserim ben. Yargı kararlarıyla ceza almamışsa helalleşmek, ceza almamışsa, yargıda aklanmışsa. Ha mesela kendisini desteklemediği için, kendisini desteklemediği için aday yapılmayan, parti dışına itilen arkadaşlarıyla helalleşecek mi?
Başkalarını destekledikleri için aday yapılmayan, partiden atılan, partiden dışlanan onlarla da helalleşecek mi?
Siz de helallik istiyor musunuz?
Bakın ben helalleşmeyi ortaya atan ben değilim. Ben şimdi diyorum ki o altını doldurması lazım diyorum. Altını doldurması lazım. Baştan saydıklarımsa, yani on iki Eylül zindanlarında işkence gören solcular, ülkücülerse helalleşelim. Alevilerse helalleşelim. Silivri'de zulüm görenlerse helalleşelim bunlarla. Bunlar doğrudur. Bunlar doğrudur. Ama Atatürk, e, keşke Yunan galip gelseydi diyen adamın neyle hesaplaşacağım? Neyle helalleşeceğim? Neyle helalleşeceğim? Camilere saman doldurdular yalanını bile bile Alman ordularına karşı Türkiye'yi savunmak için insandan boşaltılmış bir Trakya'da saman doldurulan camilerin içine silah saklandığını söylemeyip camilerimize saman doldurdular yalanını söyleyenlerle eğer yetmiş yıldır aynı yalanı tekrarlıyorlar, bu yalana Sayın Kılıçdaroğlu inanmış ve derin acılar olarak bunu tanımlıyorsa ben orada yokum. Önümüzdeki günlerde herhalde açacaktır konuyu. Benim de görüşlerim bunlardır. Buyurun.
Say- Sayın Başkan, e, hükümetin yapacağı şeyleri genelde önden duymaya alıştığımız Sayın Devlet Bahçeli bu e, grup toplantısında iki şey söyledi. Bir, E Y T'lilerin sorununu hemen getirin, çözelim. Artık bu konu kalksın. İkincisi de e, kadın cinayetlerine vurgu yaparak idam tartışılabilir dedi. Sizin bunlara görüşünüzü merak ediyorum.
Ee, bakın, elektrik faturalarında T R T payı kaldırılsın. İlk bunu ben söyledim. Hükümet de kaldırdı. Teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere. Ee, bunu ortaya e, attığımda haklı olduğuma inanıyordum. E, gereğini yaptılar. Teşekkür ediyorum. Yetmez. Sayaç okuma bedelleri de kaldırılmalıdır. Yetmez. Doğalgazdaki K D V de indirilmelidir. Ekliyorum. E Y T'liler. Nedir bu E Y T'liler? Devlete karşı görevini yapmış E Y T'li. Yani prim öde demiş. Kaç yıl? yirmi beş yıl. Olur demiş o da. Ödemiş. O görevini yapmış. Şimdi sıra devlette. Devlet de görevini yapmalı. Kadın cinayetleri, e, bu idam tartışması e, fazla e, olmaya başladı bu toplumda. Kadın cinayetlerinden e, acayip rahatsız bir partiyiz. Partimizin ilkelerinden birisi bu. Kadına şiddet ve çocuk istismarını yüksek sesle kınamayan Memleket Partisi'ne üye olamaz. Bizim ilkelerimizden birisi bu.
Altı ilkemiz var. Birisi bu. Fakat bu idam tartışmasını seçim meydanlarında oy için tartışmayı doğru bulmuyorum. Urgan atmayı, getirsinler onaylarım demeyi. Yani mecliste çoğunlukları var. Ne yaparlar? Bakın ne yapa, ne yaparlar? Ne yapabilirler? Taraf olduğumuz uluslararası sözleşmeler var çünkü. Ne Erdoğan yapabilir, ne Bahçeli yapabilir, ne deneyecekler. Sadece meydanlarda bunu konuşacaklar. Bundan ibaret. Ee, bunu yapamayacakları bir şeyi meydanlarda konuşmalarını samimiyetsiz buluyorum.
Sayın Başkan, inanıyor musunuz E Y T'yi çözebileceklerine?
Ee, İnşallah çok sıkışırlarsa seçimde kaybedeceklerini görüyorlar. Ee, inşallah çözmeyi deneyecekler. Yetmez, üç bin altı yüz de var. Polislere, öğretmenlere, e, sağlık görevlilerine üç bin altı yüz sözünü verdik. Ben de verdim, Erdoğan da verdi üç sene önce. Sözünü tutmasını bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.